Teşekkür ederim.
Uluslararası Kooperatifler Yılı kapsamında Edirne'deki ilk ve orta dereceli 15 okulda kooperatifçilik eğitimi verilecek. Edirne'deki etkinlikler bugün Edirne Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde gerçekleştirilen açılış programıyla başladı. Programda konuşan Edirne Ticaret İl Müdür Vekili Mustafa Kurt, kooperatifçilik konusunda farkındalığın artırılması amacıyla yıl boyunca çalışmalar yapılacağını ifade etti.
Ticaret Bakanlığımızca 2025 Uluslararası Kooperatifler Yılı kapsamında yürütülecek faaliyetlerin etkin bir şekilde yürütülmesini ve bunların düzenlenmesi için 81 il müdürlüğümüze talimat verilmiştir. 2025 yılı Uluslararası Kooperatifler Yılı ilan edilmesiyle birlikte 100 yıllık bir maziye sahip olan kooperatif işletmelerin gelecek nesillere bu kültürün aktarılması, karşılıklı yardım, dayanışma ve demokrasi temelli kooperatif yapılandırmalarına ilişkin farkındalığın artırılması için kaçırılmayacak bir fırsat olan ve bu sebeple Uluslararası Kooperatifler Yılı hakkında yapılacak çalışma, etkinlik ve organizasyonlarla 2025 yılının en iyi şekilde değerlendirilmesi hedeflenmektedir. Bu kapsamda İl Ticaret Müdürlüğü olarak ilimiz merkez ilçesindeki ilk ve orta derece okullarda İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz tarafından tespit edilen okullar başta olmak üzere eğitimler planlanmış ve bu eğitimlere şu an burada Edirne Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ile başlanacak ve toplam 15 okulu kapsayan eğitimlerimiz 30 Mayıs 2025 tarihinde sona erecek.